İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin güzel oyuncularının paylaşımlarından yeni bölümlerin özel fotolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ki anında her şeyden haberdar olasınız. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.